Şimdi bu eti bu köpeğe vereceğiz. Ama çok korkuyorum. İnşallah bana bir şey yapmaz. Gerçekten çok korkunç. Ye köpek. Anam. Biri saldırmış köpeğe herhalde. Yiyor. Çok korkuyorum. Hayatımda ilk defa böyle büyük bir köpeğin yanına yaklaştım. Yaklaştım da sayılmaz. Pişmiş et verdim bu sefer arkadaşlar. Yazık köpeğe ya. Kütür kütür yiyor. <laughs> Muhammed bak nasıl yiyor oğlum. Domatesi bile yedi. Domates de vardı. Afiyet olsun. Evet, son eti de yedi. Ben biraz geri geri gideyim.